MyCryptoRadio Haber.
Batı menşeli birçok uygulamanın yasak olduğu Çin'de sosyal medyadan mesajlaşmaya ve ödemeye kadar en çok kullanılan program olan WeChat'te artık dijital yuanla ödeme yapılabilecek. Uygulamada şu an için günlük ödemelere sınırlandırılma getirildi. Ülke medyasında yer alan haberlere göre kullanıcılar C B D C cüzdanlarını şu anda WeChat'in mini programlarında kullanabiliyorlar. Kısa vadede kullanım alanlarının ciddi şekilde artırılması bekleniyor. Kullanıcılar günlük en fazla beş bin yuan yani yaklaşık yedi yüz yirmi dolarlık işlem yapabiliyor. İşlem başına limit ise iki bin yuan yani yaklaşık olarak iki yüz doksan dolar olarak belirlendi. Fed Başkanı Jerome Powell kongrede yaptığı sunumda Fed'in son dönemdeki güçlü veriler karşısında faiz oranlarını beklenenden daha fazla arttırması gerekebileceğini belirtti. Powell, dolandırıcılık ve şeffaflık eksikliği söz konusu ama biz inovasyonun önemli olduğunu düşünüyoruz, İnovasyonu engellemek istemiyoruz dedi. Sabit coinlere ekstra bilgi gösterilmesi gerektiğini söyleyen Powell, kripto paralar ve diğer alanlarda regülasyon vurgusu yaptı. Fed Başkanı uygun regülasyonların olduğu bir dünyada sabit coinlere kesinlikle bir yer olduğunu düşünüyorum dedi. Powell ayrıca halka açık ve izin gerektirmeyen blok zincirleri konusunda çok fazla endişeli olduğunun altını çizerek dolandırıcılığa açıklar dedi. Ayrıca Powell gelen bilgilerin bütününün enflasyonu kontrol altına almak için daha sert önlemlere ihtiyaç duyulduğunu göstermesi halinde daha büyük adımlarla hareket etmeye hazır olduklarını söyledi. Binance'ın rezerv kanıtı sistemi on bir yeni token için kullanıcı varlıklarının doğrulanmasına izin verecek şekilde güncellendi. Rezerv kanıtı raporuna eklenen tokenları ise Mask, E N G, W R X, G R T, C H R, C R V, one inch, C V P, H F T, S S V ve Dutch olarak belirledi. Borsanın web sitesinden yapılan açıklamada Binance'da kullanıcı fonlarının her zaman birebir oranında ve ek rezervlerle teminat alanına alındığı hatırlatıldı. Ayrıca Binance'ın rezerv kanıtı sistemi aracılığıyla doğrulanabilir hale gelen toplam fon miktarının şu anda altmış üç milyar doları aştığı bildirildi. Mount Gox borsası mağdurların ödeme almak için kayıt tarihlerini on Mart'a kadar uzattığını açıkladı. Yayımlanan dosyada son başvuru tarihine kadar seçim ve kayıt işlemlerini tamamlamayan alacaklıların erken toplu geri ödeme, kripto para taleplerinin bir kısmı için geri ödeme, banka havalesiyle ödeme, havale veya diğer para transferi şirketleri aracılığıyla ödeme gibi ödeme seçeneklerinden herhangi birini temin edemeyecekleri bildirildi. Kayyum tarafından da belirtildiği üzere tercihlerini daha önce kayyuma kaydettirmiş olanların bunu tekrar yapmalarına ise gerek kalmayacak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira doksan dört kuruştan alıcı bulurken euro ise on dokuz lira doksan yedi kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz altı lira, çeyrek altın bin yedi yüz seksen iki lira, yarım altın üç bin beş yüz altmış beş lira, tam altın ise yedi bin yüz otuz bir lira. Gümüşün gramı on iki lira yirmi dört kuruş, Brent petrol seksen iki dolar elli sekiz sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.